Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün üç nokta yedi voltluk bir batarya ile on beş volt gibi bir voltajda çalışan bir ledim var elimde. Bu ledimi çalıştıracağım arkadaşlar. Bir D C D C booster devresi yapacağız kendimiz. Şimdi bunun için bize bir adet bobin lazım. Ardından arkadaşlar bir adet diyot lazım ve bir adet kapasitör lazım. Şimdi devremize geçelim arkadaşlar. Bobinimin herhangi bir ucuna bataryamdan gelen artı ucu lehimliyorum arkadaşlar. Şimdi bobinimin boşta kalan diğer ucuna görmüş olduğunuz diyotun çizgisi bu tarafta olacak şekilde lehimleyeceğim arkadaşlar. Ve şimdi yükselttiğimiz enerjiyi depolamak için kapasitörümüz var. Kapasitörümüz otuz beş volt bin faradlık bir kapasitör. Şimdi kapasitörümüzün şimdi kapasitörümüzün artı tarafını, artı ucunu diyotumuzun çizgili tarafının olduğu yere lehimliyoruz arkadaşlar. Ve kapasitörümüzün eksisine ise bataryamızdan gelen eksi ucunu lehimliyoruz. Devremiz bu kadar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar ölçü aletimin eksi ucunu kapasitörümün eksi ucuna, artı ucunu da kapasitörümün artı ucuna veya bu diyotun bacağına bağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bataryamın voltajı kapasitörü şarj etmiş zaten. Fakat hala üç nokta üç voltluk bir enerji var burada. Voltajımız hala yüksek değil. Şimdi voltajı yükseltmek için yapmamız gereken şey bir adet kabluyla eksimizi diyotumuzun ucuna değdirmek arkadaşlar. Değdirip çekeceğiz, değdirip çekeceğiz.
Bakın değdirip çektik sıra voltajım yükseldi. Şu an on dört volt seviyesine geldi. Şimdi arkadaşlar bu değdirip çekme işlemini bir MOSFET'e yaptırarak otomatikman voltajı yükselteceğiz yukarıya doğru. Bu devreyi yapmamın nedeni sırf sizin devrenin nasıl çalıştığını görmeniz. Şimdi bir adet MOSFET'imi buraya devreye ekleyerek voltajı otomatikman yükselteceğim. Şimdi arkadaşlar devreye MOSFET'imi eklemeden önce bobinimizde bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Bu değişiklikte bobinimize bir tane şöyle bobin telini alıp bir ucuna bağlayarak, bobinimizin buradaki herhangi bir ucuna bağlayarak bu teli bobinimizin etrafında on tur çevirmek. Yani bu şekilde on tur çevireceğiz arkadaşlar. Bir telin ucunu da buraya bağlayacağız. Ve sonunda şöyle bir bobin ortaya çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi burasında bağladığım tel ve o tel on tur bobinin etrafında döndükten sonra diğer ucu burada boşta. Şimdi arkadaşlar öncelikle daha aynı yaptığımız devrenin aynısını bunda da yapıyoruz. Bu içine bağladığımız telin olduğu yer, buradaki ucu, bu ucunda bu telin diğer ucu bağlı. Buraya bataryamızdan gelen artı ucumuzu bağlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi artı ucumu bağladım. Şimdi diyotumuzu kapasitörle birlikte daha aynı gibi bobinimizin diğer ucuna lehimliyoruz arkadaşlar. Daha aynı devrenin aynısını şu anda yaptık. Tek farkı bobinimizin üzerinde bir adet telin olması ve bu telin bir ucu bobinimizin bu artıyı bağladığımız ucunda, diğer ucu ise burada boşta arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada yük MOSFET'imize bineceği için MOSFET'imi bir adet soğutucu üzerine monte ediyorum. Bacakları da MOSFET'imin gate, drain ve source bacakları arkadaşlar. Şimdi source bacağını eksiye, kapasitörümüzün eksisinin olduğu yere, bataryadan eksinin geldiği yere lehimleyeceğiz. Bir adet kabluyla bataryamızın eksisini ve MOSFET'imizin source bacağını kapasitörün eksi bacağında birleştirdik arkadaşlar. Şimdi kapasitörümüzün drain bacağına, yani ortadaki bacağına bir adet kablo bağlayarak Daha yeni burada kısa devre yaptığımız diyotun ve bobinin birleştiği yere lehimliyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrardan ölçü aletimi devreye bağlıyorum. Daha yeni şarj ettiğim şekilde duruyor devrem şu anda. Çünkü hala buradaki boşta kendi bobinin üzerine sardığımız teli buradaki MOSFET'imizin gate yani kapı bacağına bağlamadık arkadaşlar. Bakın şimdi bağlamayacağım. Direkt değdireceğim sadece. Buraya değdirdim arkadaşlar. Ve voltajın nasıl yükseldiğini görüyorsunuz. Şimdi çektim. Devremize bir adet on beş voltta çalışan ledimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Ve üç nokta yedi voltluk bu batarya ile çalıştıracağız. Ledimin eksisini kapasitörümün eksisine bağlıyorum. Ve ledimin artısını arkadaşlar. Şu an kapasitörümde şarj olduğu için, e, çalışacaktır ledim direkt kapasitör boşalana kadar. Bakın çalıştı ve kapasitörü boşalttı. Buraya led kapasitörümün artısına veya bu diyotun ucuna lehimliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ledimizin artısını kapasitörümüzün artısına, eksisini de kapasitörümüzün eksisine bağladık. Burada ben ledimin önüne, eksi bacağının önüne gördüğünüz gibi bir adet direnç bağladım. Voltaj aşırı yükseldiği için ledlerime zarar vermesin diye. Şimdi on beş voltta çalışan bu ledlerimiz görmüş olduğunuz gibi üç nokta yedi voltluk bir batarya ile burada sardığımız teli bunu da lehimleyelim artık. Buradaki gate bacağını, trans MOSFET'imizin gate bacağını zaten değdirince direkt yandı. Lehimledim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ledim çok güzel bir şekilde yanıyor şu anda. Şu an MOSFET'imiz source bacağından aldığı eksiği burada drain bacağından sürekli buraya arkadaşlar verip verip çekiyor ve bu sayede kapasitörü şarj ediyor. Devrenin çalışma mantığı bu aslında. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.